Ay. Kızım ne oluyor? Hayırdır inşallah. Yani ne bu halin böyle bir düşünceler, bir hisler?
Olanlardan haberiniz vardır diye düşünüyorum.
Betül'le mi alakalı? Bakın, bütün günü gayet sakin ve normal geçirdim. Hiçbir olay olmadı. Şu akşam yemeğini yiyip yatayım diye düşünüyordum. Ama gene şu an bir şey çıktı.
Araştırmalarım devam ediyor.
Kızım kime ne olduğunu söyler misin lütfen? Bak yine ben zan altında kalıyorum. Üstelik de yine boşu boşuna yani.
Anneciğim şimdi sizin o kem gözlüğüyle bir samimiyetiniz olduğu için ben o size belki söylemiştir dedim.
Eyvah anacığım, fena geliyor.
Ayvayı yedik.
Sizi duyuyorum.
Göremiyor ama duyuyor.
Tebrikler babacığım.
Kankitom'un başına gelenlerden bahsediyorum.
Lale'ye ne olmuş kızım?
Aa ne olmuş?
Aa!
Aa ya, Lale'nin evine bir mektup gelmiş, gizemli bir mektup. İçinde de Onur'la Lale'nin arasında bir sözleşme olduğu yazıyor. Tabii ki de ben huzur bozucu bir hareket olduğunu düşündüm. Ama yine de bunu kimin yaptığının peşine düşeceğim.
Ya bu çocukları da bir rahat bırakmadılar gitti.
Evet, ben de diyorum bir rahat bıraksınlar artık şu çocukları.
Ama yok bakın yok çok rahatsız edici. Yani düğün öncesi bu kadar yalanlar hani gerçekten çok sinir bozucu, yıpratıcı yani.
Yalan ama değil mi? Yani sözleşme falan yok.
Yok tabii sözleşme falan babacığım.
Ya kızım onlar gülüp geçerler buna eğer öyle bir şey yoksa. Sen de takma kafana bu kadar.
Hayır, ben öyle düşünmüyorum yani. İçimizdeki hainler kimse bir ortaya çıksın, bir temizlensin yani. Sonuçta e, Erol'ümle benim de yani mutluluğumuza mani olmak isteyenler çıkabilir.
<laughs> Olur mu kelebeğim, hayatımın anlamı. Kimse bizim saadetimizin üstüne gölgesini düşüremez. Bizim saadetimizin üstündeki tek gölge senin gölgen olacak hep inşallah.
Yavrum, aa sen de yıpratma lütfen bu kadar kendini. Yani onlar bu kadar kafayı takmıyorlardır.
Dün gece neredeydiniz? Ay, kafa gitti benim. Siz yapmadınız değil mi?
Aşk olsun ama sorulara bak. Az önce hayın dedin, şimdi siz mi yaptınız diye soruyorsun. Ne olduk biz? Zan altında kaldık. Şu anda zan anacığımla benim üstümde.
Çocuklar kavga etmeyin. Ay bırakın Allah aşkına ne yaparlarsa yapsınlar. Ay bu onların hayatı, bize ne? Aa, bakın ben kişisel olarak hiç ilgilenmiyorum. Hı?
İyi madem.
Bakma öyle Şadi, ben değilim.
Peki Betül.
Of. Uyumadı anacık, uyumadı vallahi uyumadı.
Ah yavrum.
Ballı sütü bitti, masal anlatması başladı. Müzik dinletmesi bitti, en son ayağımda salladım gitti.
Ben de benimkini çok zor uyuttum yavrum. <laughs> Yalnız sonunda aklıma ay sen bir kitap oku demek geldi. İlk sayfada <laughs> horultular başladı tabii.
Anneciğim, gün içindeki auramızı hissettiler. Yüksek gıybet potansiyelimizi anladılar. E tabii hallendiler.
Aynen. Yavrum, oturumumuzu açıyorum. Bir dakika.
Buyurun hanım.
Şimdi gündemimizin ilk maddesi şu Erol. Bu mektubu kim gönderdi Erol?
Hmm, bu mektubu kim gönderdi? Biz göndermedik, ondan eminiz. Kendimize bir bakıyorum, göndermiş gibi miyiz? Değiliz. Bu sefer biz göndermedik. Pelin Su mu gönderdi acaba? Düşünüyorum, hayır.
Pelinsu'nun yazmadığından emin miyiz yavrum? Hı?
Hmm.
Bir düşünelim, emin miyiz bundan?
Anneciğim vallahi o tabağı öyle bir koydun ki şu anda ben kendimden bile emin olamıyorum. Eminiz diyebiliriz.
Doktor Onur olabilir mi? Çünkü Pelinsu onunla görüşmüştü. Hatırla.
Hmm, hatırlıyorum, Pelin Su'yla görüşmüştü. Doktor Onur olabilir mi? Sanmıyorum anacık.
Yavrum o zaman kim gönderdi? Yani Yıldız olacak hali yok herhalde. <laughs> Çünkü Yıldız'ın mektuptan haberi bile yok.
Aa, nasıl haberi yok kız?
E tabii şimdi anacığın sayesinde haberi oldu. Onur mektuptan annesine bahsetmemiş.
<laughs> Aptal aşık nasıl bahsetmemiş? Ama senin sayende şu anda anayla oğlun arasında gıybet tohumları dolaşıyor değil mi anacığım?
Aynen. Şimdi onlar düşünsün.
Evet, şimdi onlar düşünsün. Pardon.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.